Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda alıp oynayabileceğiniz, eğlenebileceğiniz ücretsiz oyunları derledik. Hemen başlayalım. İlk oyunumuz Drunken Wrestlers. Drunken Wrestlers fizik tabanlı bir dövüş oyunu. İster arkadaşlarınızla, isterseniz de başka insanlarla oynayabilirsiniz. Oldukça eğlenceli bir oyun. İkinci oyunumuz Stumble Guys. Stumble Guys 32 kişinin bir arenaya atıldığı, çeşitli maplerdeki parkurları geçip geçip sona kalmaya çalıştığınız bir oyun. Stumble Guys'ın formülü aslında oldukça eğlenceli ve bunu Stumble Guys'tan daha önce yapan bildiğiniz bir başka oyun da Fall Guys. Fall Guys Steam'de yok ama Epic Games üzerinden bedava oynayabilirsiniz. İkisinin de konseptleri aynı, ikisi de gayet eğlenceli oyun. Bir sonraki oyunumuz Apex Legends. Apex Legends FPS bir Battle Royale oyunu. Zamanında çokça popülerdi. Şu andaki aktif durumunu bilmiyorum. Zamanında ben de zevk alarak oynamıştım Apex Legends'ı. Eğer Battle Royale türünde bir oyun arıyorsanız Fortnite, PUBG falan sarmadıysa Apex'e de bir şans verebilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz Path of Exile. Eğer Diablo benzeri bir oyun alıyorsanız ama verebilecek bir bütçeniz yoksa Path of Exile oldukça sevilen bir oyun araştırdığım kadarıyla. Bedava bir şekilde bu aksiyon rol yapma oyununa girebilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz Once Human. Once Human'ı ben şahsen oynamadım fakat Steam sayfasında çoğunlukla olumluydu ve ücretsiz oyunları tarattığında en üstlerde çıkıyor. Türüne bakarsak hayatta kalma, açık dünya ve çok oyunculu deniyor. Eğer bu türlere ilginizi çekiyorsa deneyebileceğiniz bir başka oyun Once Human. Bir sonraki oyunumuz Naraka Blade Point. Naraka Blade Point de bir Battle Royale oyunu. Ben de şahsen deneyimlemedim fakat Steam sayfasına baktığımda Battle Royale çok oyunculu ve dövüş sanatlarını görüyorum. İncelediğim videolarına baktığımda dövüş odaklı bir Battle Royale oyun deneyebilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz daha çıkışını geçen sene gerçekleştirmiş olan The Finals. The Finals ilk çıktığı zamanlarda yıkılabilen çevreleriyle oldukça ses getirmişti. Oyuna dışarıdan baktığımız zaman oynaması ücretsiz bir FPS oyunu olduğunu görebiliriz zaten. Bir sonraki oyunumuz World of Tanks. İsminden de anladığınız gibi eğer tanklara merakınız varsa tankları oynadığınız, oynaması ücretsiz bir aksiyon askeri oyun. Denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz yine çıktığı zaman ses getirmiş olan Multiversus. Multiversus Smash Bros benzeri diyebileceğim bir dövüş oyunu. İçinde DC karakterleri var. Superman'dir, Batman'dir falan, işte Scooby-Doo'dur. Onları alarak dövüşebildiğiniz 2D bir dövüş oyunu. Bir sonraki oyunumuz Rawman Food Fighter Arena. Tam olarak ne olduğunu anlayamadım olayının türünün ama araştırma yaparken fark etmiştim. Grafikleri çok hoşuma gitti. Epic sayfasına baktığımda aksiyon, nişancı ve bağımsız yazdığını görüyorum. 4 kişilik takımlarla oynayabileceğiniz bir nişancı arena oyunu. Bir sonraki oyunumuz One Armed Cut. One Armed Cut ister tek başınıza ister 4 kişiye kadar oynayabileceğiniz, tek elinizle restoran işletmeye çalıştığınız bir oyun. Eğer böyle kafa dengi bir arkadaş grubunuz varsa 4 kişi toplanıp oynayabileceğiniz oldukça keyifli bir oyun. Bir sonraki oyunumuz Overwatch 2. Overwatch eskiden ücretli olan bir oyundu. Fakat ondan sonra free to play'e döndü. İçinde çeşitli karakterlerin olduğu bir FPS oyunu diyebilirim. İçinde farklı farklı modlar da var. Bir sonraki oyunumuz FPS Chess. Baktığım kadarıyla satranç ama bir FPS oyunu olarak oynuyorsunuz. PvP hatta. Böyle silahlar falan var, çatışıyorsunuz. Bence buna da bir şans verebilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz başka bir One Armed oyunu. One Armed Robber. Yine araştırma yaparken fark ettim bu oyunu da. Aynı oyunun soygun yaptığınız bir versiyonu. Gene 4 1'den 4'e kadar arkadaşlarınızla oynayabildiğiniz bir soygun yapma oyunu. Gene tek ellesiniz. Koordinasyonun önemli olduğu bir oyun. Dota 2. Eğer LoL sarmadıysa isterseniz bir de Dota 2'ye bir şans verebilirsiniz. Ama bakabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde Steam'de var. Bir sonraki oyunumuz Super Animal Royale. Super Animal Royale tatlı bir görüntüsü olan oldukça keyifli bir Battle Royale oyunuydu. İlk çıktığı zamanda da şans vermiştim. Şu andaki aktif halini bilmiyorum.
Ama ilk çıktığı zamanlar oldukça eğlenceli bir Battle Royale oyunu olduğunu söyleyebilirim. Bu video için tavsiyelerimiz bu kadardı. Eğer sizin de tavsiye edebileceğiniz ücretsiz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.